İlkokul. Annem beni sevmiyor. Babam beni sevmiyor.
Beni sevmiyorlar. Beni okula gönderiyorlar ama cebime beş kuruş para vermiyorlar.
Ne olurdu ki sanki arkadaşlarım gibi bana beş kuruş para verseler de ben de okulda yemek yesem. İlla neymiş? Eve gel evde yersin. Ben okulda yemek yemek istiyorum ama beni sevmiyorlar. Ah, kalbim çok kırıldı. Hiç yakın arkadaşım da yok. Ben ne yapacağım? Böyle ömür geçmez. Çok üzülüyorum. İşe girip çalışsam mı? Ama ben daha çok küçüğüm. O, ya belki çalışabilirim ama olmaz ki ya. Ben çok kötüyüm ya.
Bence kay.
Efendim? Sen de kimsin?
Ne yapıyorsun?
Bu ne?
Simit.
Simit mi? Yeniyor mu bu?
Evet. Bu, bu benim yemeğim.
Seninse al sen ye, ben yiyemem, olmaz.
Ben bugün yemeyeceğim.
Niye yemeyeceksin ya? Al ye.
Hı, sen ye.
Ya al ye diyorum sana. Aç, aç ağzını.
Hayır, hayır, sen ye.
Ya hayır, ben alıştım, ben yemek yemiyorum.
Sen niye üzgünsün?
Ben ben diyetteyim.
Sen niye üzgünsün?
Üzgün değilim ki. Ya sen yesene yemeğini ya. Ben istemiyorum başkasının yemeğini yemek ya.
Hayır, sen ye.
Sen yemeğini yedin mi?
Hayır.
E o zaman yesene yemeğini.
Hayır, sen ye.
Hayır yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Hayır senin o. Ben buldum ne yapacağımızı.
Hayır, sen yiyeceksin.
Bölüşelim. Olur. Tamam. Tamam.
Tamam, bu kadar bana yeter, al.
Hayır, böyle olmaz.
Olur olur, bana yeter.
Ben böleceğim.
Hayır bölme.
Tamam, böldüm.
Bak.
Ya o çok bana, çok çok.
Evet.
Ben buldum. Al bunu sen ye.
<laughs> Tamam.
Bunları ben yerim.
Teşekkürler.
Bu ne?
Wow.
Afiyet olsun. Yok ya.
Yüzüme kaçtı.
İyi misin?
Teşekkürler.
Önemli değil.
Ortaokul.
Evet, az önce okumuş olduğum sorunun cevabı nedir arkadaşlar?
Öğretmenim, öğretmenim C.
Evet Melih, aferin.
Huu, işte bu. Bir tane daha sorun öğretmenim.
Yok Melih'cim, arkadaşlar yemek molanız geldi.
Ya öğretmenim ders çok güzel gidiyordu ama ya.
Yemeklerinizi
Ben çok eğleniyordum ya. Çok öğreniyordum öğretmenim. Neden ders hemen bitti ki?
öğle teneffüsü bittikten sonra derse devam edeceğiz. Yemeklerinizi yiyebilirsiniz.
Öğretmenim ben yemeğimi yiyeceğim zaten de. Ya biraz daha ders anlatın ya. Ben ders anlatmanızı çok özledim. Bir haftada bir kere geliyorsunuz zaten.
Çocuklar ders bitmiştir.
Ya öğretmenim ne olur bir tane daha soru sorun.
Melih'cim kusura bakma, öğleden sonra giderse.
Bitti sandım ben de. O zaman öğleden sonraki derste öğretmenim bir tane daha soru sorarsınız herhalde. Bir tane daha fazla sorun. Lütfen öğretmenim, lütfen.
Tamam, sana soracağım Melih.
Yaşasın. Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Evet, gidebilirsin Melih.
Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum. Eğer buradan bir şey eksilirse, geçen sefer bir şey yapmadım. Bu sefer sizin ağacınıza... Zaten şurada iki tane bir şey var. Onu da yiyeyim ya. Allah Allah ya. Öğretmenim geçen gün tuvalete gittim geldim bir baktım yemek memek yok. İnşallah aynısı olmaz. Ben gidiyorum.
Salak Melih yemeklerini yine bırakmış gerizekalı.
Oh, sonunda tuvaletimi yaptım. Oh. Ne oluyor lan? Lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ne?
Ne?
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Bırakıp diyorsun lan.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ya bitir yemeğimi bitirmişsin ya.
Çocuklar ne oluyor?
Ya öğretmenim ya. Bu gerizekalı bayağı benim yemeğimi yemiş ya. Hmm.
Baran yemeği niye yedin?
Niye yedin lan? Niye yiyorsun lan yemeğimi?
Melih sen de yemeğini ortalıkta bırakma.
Bunlara güvenen de hata zaten. Ben bıktım bunlardan öğretmenim. Bıktım bunlardan. Hepsi gerizekalı. Lafı bize değil. Şuna. Şu.
Arkadaşlarına doğru konuş Melih.
Öğretmenim bıktım artık, bıktım. Ya yeter ya. Allah Allah ya. Şurada bir tane puding var. Yemek diye tatlı yiyoruz burada. Karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Ona bile göz dikiyorlar ya. Yeter ya. Öğretmenim ne yapacağız şimdi? Koluma da puding bulaştı.
Tuvalete gitmek ister misin Melih?
Tuvalete gitmek istemiyorum öğretmenim. Benim yemeğim burada gitti. Siz hala tuvalet diyorsunuz ya. Burada söz konusu olan şey tuvalet değil şu anda öğretmenim. Tuvalete yeni gittim zaten. Ben çok sinirlendim öğretmenim. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Çocuklar bir daha Melih arkadaşınızın yemeğine dokunmayın.
Tamam öğretmenim bir daha dokunmayacağız diyecekler ama sonra bir daha dokunacaklar. Ve şu anda ben burada zarardayım öğretmenim.
Tamam Melih, teneffüste ben sana yenisini alırım.
Öğretmenim hala teneffüs zaten. Bana yemeğimi verin ya. Ben yemek yemek istiyorum.
Tamam gel kantine gidelim seninle.
Harbiden mi?
Evet gel bakalım.
Ne yersen bedava mı?
Evet evet gel.
Yaşasın! Ben gidiyorum. Kolumda puding var. Bunu yıkayabilir miyiz?
Evet.
Tamam. Hadi gidelim. Lise.
Bugün ne yapıp ne edip o kıza açılacağım. Kız için gittim, mis gibi bir sürü hoşuna gideceği yiyecekler, abur cuburlar aldım. İnşallah hoşuna gider. Gerçekten çok mutluyum şu anda abi. Uf, nerede kaldı ya bu kız? Benim parfüm tamam. Saçlar uf, tamam. Uf, yeni gelen kızı bugün tavlamam lazım abi. Çok heyecanlıyım.
Ne haber Melih?
İyi, senden ne haber?
İyi.
İstersen oturabilirsin yanıma yani. Teşekkürler, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne kadar da çok şey almışsın.
Evet, bir sürü şey aldım. Güzel mi?
Evet.
Hmm, bence de güzel.
Evet.
Yemek ister misin?
Olur.
Al ye.
Başka yemek istediğin bir şey var mı? Hani sen şeker kızsın ya, sana lollipop aldım.
Teşekkür ederim.
Al ye.
Yala yala bitmez.
Böyle bir tane oyuncak vardı, onu da aldım senin için. Belki hoşuna gider. İçinden karpuz çıkıyor.
Hmm, bakayım.
Bak.
Top al. Aa!
Bak burada da var bir tane.
Melih sen güçlüsündür. Şunu açar mısın? Açamadım.
Al top. Karpuz top.
Aa, çok güzel.
Ya niye atıyorsun topları ya? Ben onları senin için aldım, sen fırlatıyorsun.
Sekiyor mu diye baktım.
Sekiyor sekiyor. Ver bunu mu açayım? Aç ağzını güzelim.
Olur.
Ya bütün bunları boş ver ya. Ben bundan çok sıkıldım. Her gün her gün sana bir şeyler alıyorum ama sen hala beni anlamıyorsun ya. Benimle çıkar mısın Nisa?
Hmm, evet.
Niye düşündün bu kadar? Aa evet dedi lan. Lan evet dedi, gel.
Hmm.
Ya bir dakika, bir şey diyeceğim. Madem bu kadar kolay niye beni uğraştırıyorsun? Her gün sana bir ton para harcıyorum burada ya. Bir sürü şey alıyorum sana. Hoşuna gidiyor tabii, değil mi?
Evet.
O zaman daha fazlasını alırım senin için.
Olur.
Gel. Ama sana bunu söylemekte gerçekten çok büyük zorluklar çektim. O yüzden seni böyle ufak tefek şeylerle mutlu etmeye çalıştım. Baktım sen mutlu oluyorsun ama hiç bana karşı bir pas atmıyorsun. Her şeyi erkeklerden bekliyorsunuz bu devirde ve bunu benim çok canımı sıkmaya başlamıştı. O yüzden bugün de evde bir ton kendime dedim dedim bak bugün kesin söyleyeceğim dedim. Bugün söyleyeceğim dedim ve ondan sonra geldim. Ivır zıvır şeyler aldım ve sana çıkma teklif ettim. Eğer benden ayrılırsan var ya ben kendime gelemem abi. İki dakikada sevgiliyiz ve ben bunu, bunu ayrılırsak senden çok üzülürüm.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Ayrılmak istiyorum.
Niye?
İstemiyorum. Seninle olmak. Görüşürüz Melih.